Abi öncelikle tüm oyun kuşu camiasına selam olsun. Gördüğünüz gibi Mardin'deyiz. Artuklu Otel'in karşısında böyle Hamdullah abimizin müteahhit bir arkadaşının çok güzel seçmece kuşları var.
Hoş geldin Şemus.
Hoş bulduk Hamdullah abi. Nasılsın? İyisin inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyisiniz?
Allah razı olsun, var olasın abi. Böyle gördüğünüz gibi çok tarihi, çok eski kuşlar var içinde. Zaten görüyorsunuz. Allah'ın izniyle bu kümesi süpüreceğiz. Akşam YouTube'da Mezat'ta Emin Yahşi kanalında görüşmek üzere. Rabbime emanet olun abim.
Şimdi bu kuşları Hamdullah'ın kuşları değil. Hamdullah Demirel'in kümesi karşı taraftadır. Bir çamaklı şampiyonlardan bir tanesi de havadadır şu an.
Havadadır. Görünmüyor şu an.
Bunlar da Hamdullah kardeşimizin bir müteahhit arkadaşının kuşlarıdır. Dediklerine göre ağalar vermiş, işte paşalar vermiş, adam müteahhittir, zengin çevresi hediye etmiş. Yalnız
Zaten gördüm dedik bir çift sekiz milyara bana göndermişler. Gördün yani kendini.
e, bir, bir takım değil sekiz milyara göndermişler.
He. Ha,
Yalnız desek adam çok profesyonel bir kuşu değil.
doğrudur.
Müteahhit arkadaşımız profesyonel bir kuşu değil. Gelip gene burada kürsünü açıp, kuşları açıp yerden seyrediyor.
Yerinde seyrediyor. O da bu iki binanın sahibiydi adam zaten bu.
Kuşların bu binaların sahibiydi zaten.
He. Binanın sahibi.
Bu iki binanın sahibiydi.
Öyle keyfine besliyor adam.
Keyfine besliyor. İçinde çok büyük kuşlar var. Çok kaliteli kuşlar var. Takımı sekiz bine on bine aldığı kuşlar var.
Sekiz, sekiz ona göre.
İnşallah anlaşabilsek bu kümesi de alacağız dönüşte.
Süpüreceğiz, süpüreceğiz.